Hiçbir şeyi bir tane başka bir şeye benzetmemiş. Bir kar tanesini bile bir kar tanesine benzetmemiş Rabbim.
Sen bunları bilmeden bu dünyada yaşadığının, ne kadar bonustan yaşadığının farkında mısın? Aksi halde insanın bu dünya düzeninde kendinle barışabilme şansı yok hocam. Sevdiğin bir şey tanımaz mısın? Bilmez misin?
Gerçekten bunu algılayabilmeyi, herkesin algılayabilmesini, başta kendimin algılayabilmesini diliyorum gerçekten.
Sadece şunu demeleri gerekiyor. Aşkla yaşayacağım her şeye hazırım. Aşkla yaşamaya niyet ediyorum. Aşkın var olmadığı hangi alanım varsa sevgiyle sonlandırmaya, aşkla yaşayacaklarımı sevgiyle canlandırmayı seçiyorum demeleri zaten bu sürecin akışına hizmet edecektir. En önemlisi de insanın bence kendine aşkla hizmet etme sürecini başlatması gerekir. Kendine zulmetmeyi bırakması gerekir. Kendi hayatında, kendinle olan ilişkisindeki en büyük vefayı kendisiyle yaşaması gerekir. Kendine vefası olmayan, kendine sadakati olmayan, kendine saygısı olmayan, kendine onurlandırma ve şereflendirme özelliği olmayan bir kulun başka bir kul üzerinde bunları yapabilme şansı yok. O yüzden aşkı kendi içimizde var etmeyi, var olanı açığa çıkartmalıyız ki oğluna, iş arkadaşına, üst komşuna, annene, babana böyle davranabilesin. Şimdi ne kadar saygısızsın diyorsun X bir kişiye. Saygısızsın diyorsun ama o kişinin içerisinde keşfedemediği büyük bir hazine var ve onun onu keşfedememesi onun zaten büyük ağırlığı ve onun dışa vurumu kendi içindeki kendi olan isyanı zaten. Yoksa sana karşı yaptığı bir şey yok. Onun kendi içinde çözümsüzlükleri onu dışa karşı böyle yansıtıyor. Bu yüzden Rabbim her insana mutlaka kendi içindeki aşkı sevgiyle ve Allah'ın hidayetiyle onu bulmasını nasip etsin. Tüm kalbimle bunu diliyorum. Aksi halde insanın bu dünya düzeninde kendinle barışabilme şansı yok hocam.
Hocam insan kendi anatomisini fark ettiğinde zaten, kendi anatomisini fark ettiğinde sadece göklere, yerlere, ağaçlara, yapraklara, otlara, bir yaprağa baktığınızda hocam o damar damar yerleştirilmiş, tek tek yerleştirilmiş ve her biri birbirinden farklı. Yani hiçbir şeyi bir tane başka bir şeye benzetmemiş. Bir kar tanesini bile bir kar tanesine benzetmemiş Rabbim. İnsan oradaki hayreti yakaladığı zaman zaten aşka düşmemesi mümkün değil, değil mi?
Hocam şöyle,
Yunus'un dediği gibi yaratılanı sevmek, canım hocam.
hocam bir örnek vereceğim. Çok basit bir örnek vereceğim. Ve bunu hani idrak için vereceğim. Yani insan kendi içindeki aşkı keşfettiğinde neleri anlamaya başlıyor. Bakın hocam şimdi.
Bir çatal aldığınızda elinize hafif geldiğinde bu çatal alacağınız şeyi alamadığınızı, yani o çatalı yiyeceğinize yeterince monte edemediğinizi düşünürsünüz. Çok ağır gelirse bu sefer onun parmağınızdaki oluşturmuş olduğu ağırlık sizin sanki aşağıya doğru eğdiğinizde elinize düşme hissi yaratır. Bu sebeple bir çatalın içerisine belirli oranda demir veya metal konulur ki kişinin tam parmağının dengesinde kalıp yiyeceğini düzgün yiyebilmesi için. Bu çok matematiksel bir şeydir. İşte bizim sırtımız, örnek veriyorum, 40 santim dayanmadığında kendini güvensiz hisseder. Bir insan bir merdiveni çıkarken ayağını 19 santime kaldırır. Örnek veriyorum. İnsan aşkın içinde olduğunda kendinde o çatalın ağırlığını hisseder. Şimdi ben bunu söyleyince eminim ki buradaki 1500 kişi hiç buna dikkat etmemiştir. Yani bir çatalı aldığında ağırlık, hafiflik, batırmak, almak, sırtımın 40 santime yaslanması. Bunlar insanın kendine kıymet ve değer vermesiyle idrak edebileceği bir şey haline geliyor. Şimdi önünüzde bir tabak mesela. Bu tabağın dolu olması, boş olması, yanınızda bardağın durması, bunlar hepsi zihinsel bir ölçeklendirmeyle gerçekleşiyor. Siz kendinize ne kadar kıymet ve değer verirseniz, sizin de zihninizin planlama kabiliyeti o kadar gelişiyor. Şimdi örnek veriyorum şu bardak. Şu bardağı elinizde tuttuğunuzda bu bardağın sizi tatmin edebilmesi için bu bardağın belirli bir ağırlıkta olması gerekir. Ve siz bunu kaldırırken bu iki dudağınızın arasına getirdiğinizde tam manasıyla bir defa getirebilmeniz için sizin sol ve sağ lopunuzda öyle bir denge olması gerekir ki onu buraya getirirken hiç şüpheniz olmasın. Şimdi bakın düşünün, getiriyorsun, hiç şüphe etmiyorsun. Bakmıyorsun bile acaba ağzıma getirebiliyor muyum diye. Ama senin sol lopunda bir sıkıntı olsun bakayım, bunu başlarsın bir sağa getirmeye, bir sol götürmeye, buraya götürmeye. Bunların hepsini otomatik yapıyorsun. Aşka nasıl düşmezsin ki sen böyle muntazam bir fizyolojide olan bir varlığın istediğinde ağzına yemeğini getiriyor, istediğinde çatalını batırıyor. Sen bir tabağa bakınca orada 200 gramlık yemek olduğunu zihnin algılıyor. Miden bu kadar olduğunu anlıyor. Bir mesanenin yaklaşık işte 43 cc'lik bir yer olduğunu, 430 cc'lik bir yer olduğunu 2 saat sonra falan, büyük matematikler bunlar. Sen bunları bilmeden bu dünyada yaşadığının ne kadar bonustan yaşadığının farkında mısın? Güzel insan. Bunları bilmeden bonustan yaşıyorsun. Bunlar ya sen nasıl diyebilirsin ki ben kendimi seviyorum? Sen şimdi sevdiğin bir kadın veya erkeğin gözlerinin rengini bilmez misin? Ama mesanenin kaç litre idrar aldığını bilmiyorsun. Örnek veriyorum.
Senin şu anda şuradaki mesafeyi biliyor musun? Ama sevgilinin giydiği pantolonunu biliyorsun mesela. Parfümünü biliyorsun ama. Ağzının ne kadarlık su alabileceğini biliyor musun bir haznede? Biliyorsun. Değil mi? Omuzunun şurasının dirsekle temasını biliyor musun? Ne kadar kaç santim bilmiyorsun. Bu sebeple insanın aşka düştüğünde bunların hepsini bileceksin. Ve diyeceksin ki ben ne kadar muhteşem bir varlığım. Ben ne kadar güzel şöyle bir mekanizmam var. Şu ne kadar güzel. Aşık olacaksın kendine. Ama sen sevgilinin parfümünü bilip mesanenin ne kadar idrar tuttuğunu bilmiyorsan gerçekten o zaman bir terslik yok mu bu işte ya? Sana hizmet eden bir uzuvunun, örnek veriyorum işte safra kesesi. Kaç gram? Prostat kaç gram mesela? 60-70 gram falan. Bunları bilmiyorsan sen nasıl şu an kendine olan aşkı, ya nasıl diyebilirsin ben kendimi çok seviyorum diye? Sevdiğin bir şeyi tanımaz mısın? Bilmez misin? O zaman da sistem ne yapıyor? Ya diyor kaç tane dişi olduğunu bilmiyor. Kaç tane dişi olduğunu bilmiyorsun ve diyorsun ki ben kendimi çok seviyorum. Ama evladına diyorum ki çok seviyorum diyorsun evladına. Kaçta kalkacağını biliyorsun, hangi yemeği yiyeceğini biliyorsun, hangi kıyafeti giyeceğini biliyorsun, nereye gideceğini biliyorsun. Ama kendinle ilgili zerre miskal bir hiçbir fikrin yok. Kendini sevmek bu mu peki?
Şeyle Sarı Çiçek'le konuşan Yunus Emre. Yunus Emre dizisini her sene Ramazan ayında bir kez daha izlerim hocam. Herkes izlesin. Burada onu öneriyorum. Oradaki aşkı, Sarı Çiçek'le konuşan aşkı. Yani insanı Tapduk Emre'nin o bütün yapılan zulümlere rağmen onlar gerçek hikayeler. Oradaki zulmedenlere aşkla bakışını, gerçekten bunu algılayabilmeyi, herkesin algılayabilmesini, başta kendimin algılayabilmesini diliyorum gerçekten. İnanılmaz bir şey, inanılmaz hafif hissettiriyor değil mi hocam? Aşkla yaşamak hafif hissettiriyor.
Hocam aşkla yaşadığında kendine zulmetmek yok.
Hafif.
Kendine haksızlık yapmak yok. Ben az önce bunları söylerken bunları bilmiyor olabiliriz. Ama bunları bilmeden başka birinin veya başka bir olayı çok biliyormuş gibi davranmaya gerek yok. Ya hiçbir şeyi bilme, şahitlik et. Ben bilmem de. Ben bilmem. Ben bunu yaşar, geçer giderim. Amenna, baş tacısın. Ama sen bunları bilmeden başka birinin aklına, başka birinin davranışına, başka birinin yaşam alanına, başka birinin sürecine burnunu sokup, dahil olup, gereksiz yükler taşıyıp gereksiz şeyler yapıp bunlarla kel alakaysan o zaman kusura bakma arkadaş. O zaman geri gel. Çünkü sen bu kainatta şahitlik makamında olan bir varlıksın. Dahil olan bir varlık değil. Şahit olan. Sadece görürsün, anlarsın, idrak edersin, hazmedersin, seçersin ve devam edersin. Ama şeklini ve şemalini değiştiremezsin. Böyle bir gücün yok. Olmadığını anlarsın zaten. Zaten eğer bizim böyle bir gücümüz olsa, hastalığına dersin ki hayır dur gitme. Veya bir olay olur değiştirin dersin, değiştirirler. Bir şeye müdahale edemediğini anlayacaksın zaten bir gün. Anlayamadığın, yani senin bir sefer bir insanın hayatta hiçbir şey değiştiremiyor. Hiçbir şeyin yönünü değiştiremiyorsun. Hiçbir şeye müdahale olma. Sadece miş gibi yapıyorsun. Kendini aldatıyorsun sadece. Ama bunu öğren. İçindeki aşkı bulduğunda o zaman bunu kabul etmek kolay oluyor. Diyorsun ki benim böyle bir gücüm yok ama ben bunu sevgiyle kabul ediyorum. Bunun bu halini de sevgiyle kabul ediyorum. Şu şeklini de sevgiyle kabul ediyorum. Bazıları diyor işte hocam ben bunu söylüyorum ama kalbim böyle söylemiyor. Zaten insan hayatında bir şeyi ilk önce dille söyler. Sonra akılla tekrar eder. Sonra kalple hazmeder. Sonra davranışına döker. Bir insan nefsten kurtulmanın yolu budur. Yani kalple hissedemediğin bir şeyi ilk önce dille tekrar etmeye başla. Bıdı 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 tekrar et. Sonra bunu akıl inanacak. Sonra akıl kabul edecek. Sonra akıl kalbe gönderecek. Kalp zaten o kadar büyük bir alan ki, o kadar Rabbimin verdiği güzel bir alan ki oraya düştüğünde zaten sen bambaşka bir şey olacaksın.